Fanatik. Galatasaray'a kötü haber. İdmanı yarıda bıraktı. Dünya Kupası arasının ardından çalışmalarına başlayan Galatasaray'da antrenmanların temposu yavaş yavaş artmaya başladı. Milli araya lider Fenerbahçe'nin 2 puan gerisinde giren Sarı Kırmızılılar dönüşte zirveyi ele geçirmeyi hedefliyor. Tedavilerine devam edildi. Bu doğrultuda idmanlar tam gaz devam ederken, bugün yapılan antrenmandan Cimbom'a kötü haber geldi. Medipol Başakşehir maçında sol dizine aldığı darbeden dolayı kemik ödemi oluşan ve bir süredir tedavisine devam edilen Milot Rashica ve yine Medipol Başakşehir maçında sol arka adalesinde ikinci derece zorlanma ve yırtık tespit edilen Emre Taşdemir ile 2 hafta önce iç yan bağlarında yırtık oluşan ve tedavisine devam edilen Matias Ross idmanda yer almadı. İkili mücadelede yerde kaldı. Sakatlıkları nedeniyle 3 oyuncusundan yoksun çalışan Aslan bugünkü idmanda bir yıldızını daha kaybetti. Dünya Kupası için Portekiz milli takımından davet bekleyen ancak adını aday kadroda görmeyen Sergio Oliveira hayal kırıklığı ve iznin ardından Galatasaray'la idmanlara başlamıştı. Tecrübeli oyuncunun bugünkü idmanda ikili mücadele sırasında ayağı burkuldu ve yıldız isim antrenmanı yarıda bıraktı. MRI çekilecek. Başarılı oyuncunun son durumu pazartesi günü çekilecek MRI'nin ardından belli olacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.